B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube nokta T V'de saat on beş kırk dört hafta sonu temposu sakin ama gündem hareketli. Küresel piyasalarda para akışları konuşulurken Avrupa'dan dikkat çeken bir adım var. Coindu'ya göre Avrupa Birliği, Rusya'nın uluslararası para trafiğini daraltmak için yeni banka ve kripto yaptırımlarını devreye alıyor. Amaç, klasik finans kanallarıyla birlikte dijital varlık tarafındaki boşlukları da kapatmak. Özellikle kripto cüzdanları ve aracı kurumlar daha sıkı kurallarla karşı karşıya kalıyor. Bu hamle, kriptonun sınır tanımayan yapısının artık devlet politikalarında ne kadar merkezi bir yerde durduğunu da gösteriyor. Piyasa açısından bakınca bu tür kararlar kısa vadede belirsizlik yaratabiliyor. Orta vadede ise regülasyonun netleşmesi kurumsal oyuncular için zemini daha öngörülebilir hale getirebiliyor. Yani baskı artarken düzen de netleşiyor. Sen bu adımların kripto piyasasını daha mı güvenli yapacağını düşünüyorsun, yoksa yeniliğin önünü mü kesecek? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. BlockTube nokta T V'de ister radyoda ister G M bir üzerinden ekran başında ritmi biraz yükseltiyoruz ve müziğe doğru akıyoruz.
B J Erhan Kripto Gezegeni'ni sundu.
BlockTube.